Hani diyoruz ya hep salgın döneminde yaşam tarzımız değişti diye. Bunu en çok gördüğümüz noktalardan bir tanesi de ulaşımda oldu. Şimdi imkanlı olanlar daha çok kendi araçlarıyla gidip gelmeyi tercih ettiler. Bulaşın özellikle en çok had safhada olduğu, yüksek olduğu dönemde. E, toplu taşıma aracına e, binmeme lüksüne sahip olanlar da aracı yoksa taksiyi tercih ettiler. Taksinin ötesinde de bir de korsan taksiler bu süreçte özellikle ön plana çıktı. E, hatta öyle ki o korsan taksiler şimdi bayram öncesi yaklaşıyor. Şehirler arası taşımacılığa da başladılar. Hem de öyle böyle değil. Eğer rezervasyon yaptırmadıysanız siz bayram öncesi şehirler arası korsan taksiyle olsa dahi yolculuk da yapamayacaksınız. İş o kadar çok büyüdü o cephede. Şimdi biz bu korsan taksilerini mercek altına alacağız. Çünkü tuhaf değil mi? Rezervasyonsuz yolcu kabul etmiyorlar. Şaka gibi. Mücahit Topcu ve Caner Emre Kınıcı'nın haberi.
Bayramdan önce bir Antalya, Alanya'ya gitmek istiyoruz da acaba kaça gideriz? Var mıdır aracınız?
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz hatta yirmi rezervasyonlarımız dolu. üç bin altı yüz lira teknenin ücreti var hocam.
Antalya'dan Muğla'ya, İzmir'den Rize'ye korsan taksiler artık iş büyüttü, şehirler arası yolcu taşımaya başladı. Fiyatlar araca, gidilecek yere, kullanılan güzergaha göre farklılık gösteriyor. Muğla Marmaris'e gideceğiz de bir fiyat alabilir miyim ya? Ne kadara götürüyorsunuz acaba?
Osman Gazi mi isterseniz yoksa feribot mu?
Osman Gazi'den geçersek ne oluyor? Feribotla gidersek?
Osman Gazi, Osman Gazi'den beş yüz lira ekstra bir otoban ücreti oluyor. Feribottan giderseniz bin sekiz yüz liraya bırakabilirim.
Korsan taksiler şehirler arası da yolcu taşımaya başladılar. Arama motorlarına şehirler arası korsan taksi yazdığınızda listelerce isim ve numara çıkıyor. Şimdi biz de bu liste ve numaralardan birkaçını arayacağız. Alo, merhabalar. Bir tatil planlaması yapıyoruz da Çeşme'ye gitmeyi düşünüyoruz.
Nereden gidilecek?
İstanbul'dan gidilecek.
iki bin T L.
Bayramda bir memlekete gitmeyi düşünüyorum da İstanbul'dan Rize.
Üç bin lira.
Bayram öncesi talebin fazla olduğu korsan taksilerde araç bulmak zor. Rezervasyonsuz yolcu alınmıyor, pazarlık yapılmıyor. Peki son fiyat mı üç bin altı yüz?
Son fiyat çünkü e, dolu.
Daha uygun olma imkanı var mıdır acaba?
Yok, her zaman gidiyoruz bu fiyata. Tabii rezervasyon alırsak iyi olur efendim. Çünkü bayramda sadece rezervasyonlu misafirlerimiz.
Korsan taşımacılık yasalara göre suç. Araçlara altı bin yedi yüz, yolculara ise dört yüz kırk altı lira cezası var. Ancak kimi vatandaşlar yine de korsan taksileri tercih ediyor. Tüm denetimlere rağmen taksilere, durakları ve reklamlarıyla kolayca ulaşılabiliyor.
Ya şaka gibi diye boşuna demiyorum. Bak üç bin altı yüz lira diyor. üç bin altı yüz lira daha koy araba al.